Bundy gibiyim. Polis beni aramıyor, parti bitirin. Fazlasıyla eğlendiniz, hangi kişilik bozukluğu olan bunu yaptı? Hadi bir iki cümleyle üstlenin suçu artık. Bundy gibiyim. Polis beni aramıyor, parti bitirin. Fazlasıyla eğlendiniz, hangi kişilik bozukluğu olan bunu yaptı? Hadi bir iki cümleyle üstlenin suçu artık. Sen pek bir ahmaktın, ben cengi başlattım. Herkes mi zavallı? Rhyme konusunda sen Cengiz dinledin, ben Jay-Z, anladın mı moruk? Şuan zaten herkes bir sanatçı. İlaç gibi radyo değil, ilaç gibi salvo. İnatçı bir keçi değilim, inan bizi rhyme konusunda Rakim ve Big L motive etti. Yeraltını domine ettik. Komikse kesin rapini, siktirip gitsin. Kliplerin boktan yani biz miyiz kirli? iki bin dört repertuar hassiktir ve ben Fuat. Biliyon birçoğu da götü ensesinde gezer şu an. Esinlenin Sansi'den, keçileri kaçırmadan. Eskileri sollayın, yenileri alışmadan. Demin beni tehdit ettiler maalesef, emin hepsi benim kayıt kalitem daha beter. Bundy gibiyim. Polis beni aramıyor, parti bitirin. Fazlasıyla eğlendiniz, hangi kişilik bozukluğu olan bunu yaptı? Hadi bir iki cümleyle üstlenin suçu artık. Bundy gibiyim. Polis beni aramıyor, parti bitirin. Fazlasıyla eğlendiniz, hangi kişilik bozukluğu olan bunu yaptı? Hadi bir iki cümleyle üstlenin suçu artık. Arkadaşlarına baksana, hepsi psycho. Zenci tam yolun ortasında ölü bulundu. Zengin olmak istiyorsan pek bir sakso çekmen gerekiyor demelisin peki patron. Cepler kalınsa diyeceğim şudur sana, evet şimdilik biliyorsun. Rezil kahpe psycho biri, adaletten bahsetmeyin sakın eğer yoksa. Sansar'ın garajında sekiz tane Lamborghini. Desene garaj var mı bilmiyorum ama sandım kimi zaman hava yandı, kimi zaman hava karlı. Bizi zaman aldı götürdü diplere. Saat ilerledikçe göründü ipneler. Benim usta Kerim durmazsa eğer pek bir kurnaz olduğunu düşüneceğim. Kesin susmaz fırçayı yedikten sonra o zaman yer tokadı. Tatar Ramazan değilim ama bu oyunu ben bozarım. Bundy gibiyim. Polis beni aramıyor, parti bitirin. Fazlasıyla eğlendiniz, hangi kişilik bozukluğu olan bunu yaptı? Hadi bir iki cümleyle üstlenin suçu artık. Bundy gibiyim. Polis beni aramıyor, parti bitirin. Fazlasıyla eğlendiniz, hangi kişilik bozukluğu olan bunu yaptı? Hadi bir iki cümleyle üstlenin suçu artık. Dizi kancık dolu sana dedim, orada sik mi vardı? Sikin artık bizi dediler ve biz de sikip attık. Gidin artık, bu kadar yeter, evet C D taktım. doksanlara geri dönüyoruz bir saatliğine.
Küçük dostuma demelisin hello. Mic'ı getirin lan, ben çalamam cello. Her alanda hep yol kat eden yoktur. Çokluk bokluktur, katleden çoktur. Kimilerine göre hasta ruhlu bizler. İddiaya varım, evet kanka bunu dinler. Sansiciler, bu track gerçekten çok sağlam. Binlerce satır yazabilirdim ama yok salla. on beş Aralık iki bin on dokuz sabahı yazılan bu satırlar, saat altı elli iki. Bugün pazar, götü kolla, ben tutarım sözüm olsa. Negatif ya da pozitif, hiçbir zaman nötr olma. Bundy gibiyim, polis beni aramıyor, parti bitirin. Fazlasıyla eğlendiniz, hangi kişilik bozukluğu olan bunu yaptı? Hadi bir iki cümleyle üstünü suçu artık. Bundy gibiyim, polis beni aramıyor, parti bitirin. Fazlasıyla eğlendiniz, hangi kişilik bozukluğu olan bunu yaptı? Hadi bir iki cümleyle üstünü suçu artık.